Başladı alkışlar bir kez daha Türkiye için.
Tekrar birlikteyiz değerli seyirciler. İkinci yarıya geçeceğiz. İlk yarıyı 32-14 milli takımımız Belarus karşısında önde tamamlamayı başardı ve ikinci yarı başlıyor. İlk hücumu da Belarus gerçekleştirecek. 32-14 ilk yarının skoru bir kez daha ifade edelim. Popova ile hücumu gerçekleştirdiler. Hücum başarılı değil. Savunma reboundunu Özge Kavurmacıoğlu aldı. Olcay, Özge, Gizem, Elif ve Ayşe milli takımımızın ikinci yarıya başladığı 5. Bu arada Olcay Çakır'dan turnike basket geldi ve milli takımımız 34-14 ile farkı tıpkı ilk yarının sonunda olduğu gibi yine 20 sayıya çıkarmayı başardı bu basketle. Atışta isabet bulamadı Ivaşçanka. Elif Emirtekin bekledi arkadaşlarını, Özge Kavurmacıoğlu. Özge'den şimdi Olcay. Popova'nın müdahalesi vardı. Top dışarıda, Özge şimdi boyalı alana indirdi. Gizem pozisyonu zorladı. Gizem basketle bitirdi. Gizem'in de 4. sayısı. Lipinskaya. Baklaha. Ivaşçanka. Baklaha topu istedi. Ivaşçanka onu görmedi. Boyalı alana topu Popova'ya indirdi. Popova bitiremedi. Hücum reboundunun ardından basketi bulan Hana Kalenta. Kalenta'nın da bu ilk basketi oluyor değerli seyirciler. 36-16. Ayşe Cora'dan Elif Emirtekin. Şimdi Olcay Çakır dışarı çıkardı topu. Elif. 8 var hücumun sona ermesine. Elif Emirtekin. Pas arası Belarus'tan. Oyuncu değişikliği milli takımımızda. Cansu Köksal oyuna dahil oluyor. Elif Emirtekin kenarda.
Cansu Köksal. Hücum süresinin dolmasına 5 saniye var.
5 saniye var hücum süremizin bitmesine. Olcay çember altından oyunu başlattı. Ayşe Cora alır almaz atışı biraz kısa kaldı. Ivaşçanka savunma reboundunu yapan isim Belarus'ta. Hızlı geldi şimdi orada topla birlikte Baklaha. Ancak milli takımımız iyi geri koştu. O da set hücumuna döndü Ivaşçanka. Darya Lipinskaya. Ayşe'den kurtuldu Darya Lipinskaya. Turnikeyi buldu. Basketi kaydetti Darya Lipinskaya. Biraz dengesiz girdi içeri ama hücumu sayıyla bitirdi. Olcay Çakır, Özge Kavurmacıoğlu, Ayşe Cora. Şimdi Gizem Sezer dışarı çıkartıyor topu. Ekstra pas. Olcay içeri kat etti. O da dışarı çıkarttı. Özge Kavurmacıoğlu 3 sayılık atışta isabet yok. Boş oyuncuyu bulduk. Şutu yolladık ama
İyi hücum ettik aslında. Yani doğru atışı da bulduk.
sayıyla dönemedik.
Şimdi burada Belarus'un geri gelmemesi için savunmada gevşememek gerekiyor.
Popova'nın şutu başarılı değil. Faul Olcay Çakır.
Biraz önce hücum rebounddan atış yedik. Şimdi bir hücum reboundu verdik. Bunlar rakibin geri gelişi sinyalleri olabilir.
Evet, bu Olcay'ın ikinci faulü, ikinci yarıdaki ilk faul aynı zamanda değerli seyirciler. Bu maçın ardından saat 20.45'te final mücadelesi İspanya-İtalya karşılaşmasını da Sports TV olarak ekranlara taşıyacağız ve final mücadelesinde de birinci lig hakemlerimizden Özlem Yalman'ın da görev yapacağını ifade edelim.
Evet, önemli hakemimiz.
Evet.
Onunla da gurur duyuyoruz gerçekten. Böyle bir organizasyonda final maçı yönetmek.
Ki Kadınlar Avrupa Şampiyonası'nda da görevlendirilmişti. Şimdi Ümitler'de de Özlem Hoca final mücadelesinde görev yapacak.
Evet, evet. Ümitler.
Değerli seyirciler, Özge Kavurmacıoğlu 3 sayılık atış bir kez daha, bu da isabetli değil. Bu kez de dip çizgiden kaçırdı. Skor yarı yarıya 36-18, uzun mesafeli pas, top kaybı, hücum sırası bizde.
17. top kayıpları oldu.
Yarı final maçını aratmıyorlar, hatta geçebilirler de.
Geçtiler.
Evet, Ayşe Cora kenarda, Pelin Bilgiç oyunda milli takımımızda ve şimdi Olcay Çakır topu getiriyor. Pelin Bilgiç. Pelin, Olcay Çakır, Lipinskaya var karşısında. Olcay, 8 var hücumun sona ermesine. Çembere baktı Olcay, atışı kısa kaldı Olcay Çakır'ın. Lipinskaya topu aldı, şimdi Baklaha. İyi geri koştuk. Hızlı hücuma izin vermedik. Popova çember altına doğru topu indirdi. İyi savunma devam ediyor. Topu dışarı çıkarmak zorunda kaldı orada. Kalenta boş şut isabetli değil. Elden ele sekti top. Ivaşçanka kontrolü sağlamaya çalıştı. Başaramadı ama Belarus hücumu olacak. 4 dakikayı geride bırakıyoruz. İkinci yarıda değerli seyirciler 36-18 skor. İki takım da dörder sayı buldu ikinci yarıda şu ana kadar. Rebound mücadelesinde bir faul kararı daha var. Milli takımımızda Tilbe birazdan oyuna girecek. Olcay Çakır'ın da üçüncü faulü oldu bu arada. Takımımızın ikinci takım faulü oldu. Merve de oyunda. Gizem'le birlikte Olcay da üçleyince koç Aziz Akkaya onu kenara aldı.
Farkın olmasındaki iki sebep vardı. Bir tanesi yaptığımız savunma ve üzerine attığımız fast break'ler. Ama hücum reboundu vermedik. Şimdi hücum reboundu vermeye başladık ve o da bizim fast break tempomuzu çok aşağıya çekti.
Lipinskaya az önce çember altından başladıkları oyunu hemen sayıyla bitirdi. Merve Aydın pasını verdi. Cansu boş kaldı. Atışı isabetli değil ama atış sırasında faul var. Kalenta'nın faulü, iki serbest atış gelecek. 2 sayılık atış sırasında faul yapıldı. 36-20 skor. Cansu Köksal şimdi çizgide, henüz sayısı yok Cansu'nun. İlk atışını kaçırdı.
İlk devre %60'tı faul atışı yüzdemiz.
İkincide de isabet yok ama Tilbe hücum reboundunu yaptı. Yeni bir hücum şansı Merve. Özge Kavurmacıoğlu bu kez dış atış kullanmadı. Tekrar Merve Aydın. 15 var hücumun sona ermesine milli takımımız adına Tilbe ve ardından Özge perdelemede. Merve şimdi Özge Kavurmacıoğlu indirdi boyalı alana Tilbe. Birebir oynayacak Tilbe. Atışı isabetli Tilbe yüzünü çembere döndü ve sayıyı buldu.
Evet, buna ihtiyacımız vardı. Çok dış şuta kalmıştık. Şimdi Tilbe ile beraber bunu içeriden kullanarak iyi bir avantaj elde ettik.
Tilbe'nin de ilk sayısıydı. Bunu da belirtelim. Hana Kalenta Cansu'nun yakın savunması karşısında topu dışarı çıkardı ama top kaybı Belarus için yarı saha ideali oldu ve hücum sırası yine milli takımımızda.
Bu savunmayı devam ettirdiğimiz müddetçe hücumda da düzenden çıkmazsak maç bu şekilde gidecek gibi görünüyor.
Ivaşçanka kenara gelirken Katsiarna Urbanovic oyuna dahil oluyor. Belarus takımında Merve. Merve Aydın şimdi Cansu Köksal Urbanovic karşısında. Cansu Köksal şimdi onu Kalenta aldı. Pasını aktardı Tilbe. Yardım gelecek Tilbe'ye. Tilbe yüzünü çembere döndü. Atışı isabetli.
Çok iyi oynadı, bravo.
Tilbe son iki hücumda çok başarılı. Orada domine etti çember altını. Fundamental'ını da kullanarak basketi buluyor. İki değişikliğe gidecek birazdan Belarus değerli seyirciler. Popova yüzü çembere dönük. Özge'nin etkili savunması var ve hatalı yürüme Popova. Yine savunmamızı sertleştirdik. Belarus'a sayı şansı tanımıyoruz. Baklaha ile birlikte Lipinskaya kenarda. Holubeva ile Voysal oyuna giren isimler Belarus'ta. İşte az önce hatalı yürüme yaptılar ve şimdi milli takımımız hücumda. Merve. Cansu'ya yakın savunma var. Cansu topu aldı. Şimdi Pelin Bilgiç. Hücum faul topsuz alanda Tilbe'ye çalındı. Tilbe'nin bu ilk faulü bizim üçüncü takım faulümüz.
Hareketli yaptığı için hakemler de doğru karar verdiler.
Holubeva. Voysal. Şut şansı bulamadı. Tekrar Holubeva'ya döndü. Merve karşısında. Voysal şimdi çembere baktı. Dengesiz bir atış. Hiçbir şeye değmedi ama pas oldu ve hücumu da Kalenta bitirdi. Hana Kalenta basketi yapan isim 40-22. Kalenta'nın da dördüncü sayısı. Merve'den Cansu. Perdeleme Tilbe'den Cansu. Tilbe top istiyor boyalı alanda. Pelin Bilgiç. Pelin Cansu o koridoru açtı. Turnikeye gitti. Kendi reboundunu aldı. Pelin alkışı da alıyor seyircilerden ve yeni bir hücum milli takımımız için. Cansu'dan Pelin. Şimdi Merve Aydın. Özge'nin screen'i ikili oynama düşüncesi dışarı çıkardı. Özge boşta kaldı. 3 sayılık atışı Özge isabetli değil. Popova savunma reboundu.
1.89 boyunda Popova savunma reboundunu yaptı az önce. Şimdi hücumda top Popova'da, topa müdahale, top kaybı. Özge Kavurmacıoğlu 4'e 1 yakaladık şu anda. Özge kendi gitti, kesmedi. Turnikeyle bitirdi Özge. 42-22. Üçüncü kez farkı 20 sayıya çıkartıyor milli takımımız Kalenta. Son 3 dakika 3. periyotta Holubeva. 2-5 numara yine karşı karşıya. Merve onu savunuyor. Urbanovic dengesiz bir atış, isabetli değil. Belarus hücum olacak.
Cansu ve Tilbe bench'ten geldiler ama gerçekten önemli katkılarda bulunuyorlar şu anda.
Evet.
Özellikle hücumda ikisi de iyi işler yaptılar.
Evet, Ivaşçanka oyuna girdi Belarus'ta değerli seyirciler. Milli takımımızda Büşra oyunda, 11 numarayla Özge Kavurmacıoğlu kenarda. Holubeva çember altından başladı Ivaşçanka. Tilbe'nin savunması etkili. Ivaşçanka şuta zorladı onu. Atışı isabetli değil. Merve hızlı getirdi topu Merve. Turnikeye gidecek Merve. Basket faul olacaktı girseydi ama iki atış gelecek. 5 numara Holubeva ilk faulü ve ikinci takım faulü Belarus'un 3. periyotta.
Yapılan iyi savunmanın ödülü bu tip atışları sağlıyor ve bu da bütün oyuncuların özgüvenini arttırıyor. Çok daha rahat içeri girebiliyorlar bu şekilde.
Büşra'nın ilk atışı isabetli. 2'de 1. 3 sayıyla oynuyor Büşra. Ivaşçanka savunma reboundu. Holubeva'nın uzun mesafeli pası Voysal. Pelin'den yakın savunma. Boy avantajı var. Atışını kullandı. İsabetli değil. Biraz sert attı topu çembere. Pelin topla birlikte çok hızlı geldi. Pelin kesmedi hücumu. Fake'ini gösterdi. Çok iyi pas. Merve boş kaldı. 3 sayılık atış isabetli değil. Merve ardından Holubeva'ya faul yaptı.
Şu anda Popova dışarıda, oyunda değil. Tilbe'yi iki kere çok iyi kullandık içeride. Belki tekrar onun için bir organizasyon yapıp belki içeriden oynamaya çalışabiliriz.
Merve kenarda, Didem oyunda milli takımımızda. Belarus'ta ise Urbanovic kenara geldi ve Kirliak oyuna dahil oldu. Zor pozisyon ama basketi kaydediyor Senya Voysal. Didem Nakaş topu getirdi. Büşra Akgün. Onu Kiuliak karşıladı. Şimdi Cansu yüzünü çembere döndü. Dışarı çıkardı. Didem Nakaş pasını verdi. Cansu çembere baktı. Atışını kullandı. İsabetli değil. Ivaşçanka rebound aldı ama onun elinden topu kazanmayı başarıyoruz değerli seyirciler. Hücum sırası milli takımımızda. Alkışı hak ediyor Didem ve arkadaşları.
Samsun seyircisinden Tilbe Şenyürek yüksek posta, Tilbe çembere yüklendi. Tilbe'nin atışı isabetli değil. Savunma reboundunu Ivaş Çanka almayı başardı. 1.90 boyunda Ivaş Çanka Kiuliak pasını aktardı. Bu hücumu değerlendiremediler. Hana Kalenta son müdahale. Bizden Belarus hücumu devam edecek. Top Tilbe'den dışarıda.
Koç da şimdi bir savunma değişikliğine gitti onların pota altı oyunlarına önlem adına. Alan savunmasına döndük şu anda.
Voysal'ın pası Ivaş Çanka, 3 sayılık atış. İsabet yok. Kiuliak tek başına orada hücum reboundunu aldı. Holubeva bir üçlük ondan. Bu da girmedi. Bir kez daha rebound Ivaş Çanka, yine isabet yok. Dördüncü şansa izin vermiyor milliler. Büşra savunma reboundunu aldı. Didem hızlı geldi topla birlikte. Belarus savunması şimdi yerini almaya çalışıyor. Tilbe'nin atışı isabetli değil. Bu kez de savunma reboundu Hana Kalenta. Son 40 saniyeye gireceğiz artık. 3. periyotta 43-24 öndeyiz. 3 sayılık atış isabetli değil. Savunma reboundu Cansu topu kontrol edemedi. Ama müdahale Belarus'tan, milli takımımızın hücumu olacak. 35.4 var 3. periyodun sona ermesine. 3 periyodu geride bırakmak üzereyiz. Sadece bir mola oldu mücadelede. Bunu da belirtelim. Popovic birazdan Belarus'ta oyuna girecek. Büşra'nın pası. Şimdi Cansu topuna müdahale. Blok geldi Cansu'ya. Hana Kalenta çember altına doğru çok iyi indirdi topu ve basketi buluyor Hana Kalenta'nın asistiyle Voysal. 43-26 oldu değerli seyirciler. Son top bizim. 5 saniye var. Didem'den Büşra 3 sayılık atış. Büşra 3 sayılık basket.
Çok iyi geldi bu da.
Çok iyi noktalıyoruz 3.
Çok iyi geldi.
periyodu. Büşra'nın üçlüğüyle milli takımımız 46-26, 20 sayılık farkla son periyoda giriyor. Kısa bir ara, birazdan birlikteyiz.